Gelmeyin ne olur gelmeyin üstüme Ben bende değilim bu aralar Saracak gibi değişmeyin yaralarımı Bırakın kanasın içten içe gizlice Acımayın yine de acınacak halime İstemem etmeyin beni teselli Ben dökerim gözyaşlarımı Dökerim katran karası gecelere ne olur sevmeyin beni. Hep sevginiz yaktı zaten canımı. Hep de seviyorum diyenler kırdı şu camdan yüreğimi. Söylesenize, kaç kere kırılır insan, kaç kere kanar aynı yerinden. Kaç yalnızlıktır, kaç yalnızlık. Canından çok sevmenin bedeli. Artık bağırlar gelse neye yarar? Kışları yaşayan gönlüme. Hiç mi yüzü gülmez insanın? Hiç mi? Şu kısacık ömründe. Yalnızım. Hem de çok yalnızım. Ne başımı koyacak bir omuz, ne sırtımı dayayacak bir duvarım var. Ne derdimi dinleyecek kimsem, ne içimi dökecek sırdaşım var. Dokunma bana. Ne olur dokunma. Ağır gelir zaten bu can bu bedene. Bir ömür ağlar mı be insan, bir ömür ağlar mı? Seviyorum deyip de gidene. Şimdilerde yalnızlıklarımın içinde bile yalnızım. Şu koca dünya sanki dar bana. Hep umutla bakarken yarınlara, attılar acımadan en dipsiz kuyulara. Maşere bıraktım ben tüm alacaklarımı. Çok gördüğünüz gülmeyi, karşılıksız sevmeyi ve tüm hayallerimi mahşere bıraktım. Bedduam yok kimselere, yaşattığını yaşasın yeter. Hiç sevmedi sayın beni de, sevmek buysa eğer, yalnızım, hem de çok yalnızım.